Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murat sendeyiz.
<laughs> Diyeceğim.
Brookhaven'da şey yapıyoruz. Mucitiz. Ben mucitim. Bu güvenlik yani benim işlerimi hallediyor. Turşu tırı getirdim. Bu işi o yapacak. Şimdi ben de gidiyorum. Murat konuş.
Neyse şu yükleri taşıyayım bari artık. Bir tanesini. Bir tanesi bitti. Bir tanesi taşıdı.
Bekçi.
Efendim.
Yüklediğin an tırı da yap.
Bir tanesini getirdim.
Tırı tam o zaman hepsini tıra koy. Ben geliyorum. Ya yükle hepsini, ben geliyorum.
Yükledim. Bir tanesini koydum. Yükledim tırı. Tıra. Tırı şeyini yapayım mı?
Ne?
Tırı sokayım mı?
Sok sok, zaten onu diyorum ben sana. <laughs> Bu ne? Yaptığımız metal.
Soktum efendim.
Geliyorum. Geldiğimde biraz daha getireceğim. Sen onları taşıyacaksın. Duydun mu?
Duydum efendim.
Çünkü çok para kazanmamız lazım. Bu aralar karşıdaki düşmanlarımız bizi çok iyi geçiyorlar.
Evet. Bizim şu an 1 milyonumuz var. Onların 12 milyonu var. Hepsini taşıdım.
Oo.
Patronum acil gelin.
Ne oldu?
Çok önemli bir şey oldu.
Lan Murat ne yaptın buraya?
Gel be. Tırın içinden bu çıktı. Bu ne? Tırın içinden bu çıktı. Patronum.
Kır bunu. Bunları da kaldır.
Tamam.
Başka bir yere koy.
Tamam efendim. Şunları şuraya koyalım.
Sana şimdi burayı boşalttın. Dur lan. Burayı boşaltacaksın tekrar. Boşalttın. Murat kaydı durdur.